Ersin Tren, Alfa Team takım kaptanı.
Merhaba, ben Rüzgar Tan, Alfa Team üyesiyim.
Matematik soyut kavramlara dayalı bir ders olması nedeniyle matematiksel kavram ve tanımların akılda kalıcının az olduğu gözlenmiştir. Bu nedenle yeni öğrenilen bir kavram ve tanımın pekiştirilmesi için dikkatlerinin çekilmesi, işlenen konu hakkında merak uyandırılması ve o kazanım üzerinde ilginin tutulması gerekmektedir. 2 yıldır devam eden pandemi süreci öğrencilerin dijital ortama yönelmesine zemin hazırladığından dijital içerikler, oyunlar öğrenciler için daha dikkat çekici hale gelmiştir. Fakat dijital eğlence içeriklerinin öğrencilerin akademik çalışmalarına yardım etme açısından yetersiz kaldığı ve mevcut durumda öğrencilerin seçtiği bu oyunlardan olumsuz etkilendikleri, bu alanda hem akademik açıdan çalışmalarını destekleyici hem de eğlenerek öğrendikleri kazanımların kalıcı olmasını sağlayabilecekleri bir çözüm arayışına girdik.
Projede belirtilen bu problem için öğrencilerin bilişim derslerinde sıklıkla kullandığı Minecraft uygulaması kullanılarak tasarlanan soru çözümüne dayalı bir oyun geliştirilmiştir. Bu sayede dijital ortamda vakit geçirmeyi seven öğrencilerin eğlenirken ders çalışmaları ve pratik yapmaları da sağlanmış olacaktır. Proje kapsamında tasarlanması planlanan oyun ile ilgili gerekli arama motorlarından taramalar yapılmış, hem Minecraft konusunda yeterli akademik çalışma bulunamamış hem de benzer şekilde tasarlanmış bir oyun planı bulunamamıştır. Minecraft'ta benzer bir çalışma prensibine sahip yerli bir yazılımın bulunmadığından dolayı projemiz Minecraft uygulaması üzerinden tasarlanmıştır. Projemiz tüm sınıf seviyelerine uygulanabilecek şekilde tasarlanmış olup biz örneklem olarak 5. sınıf geometrik kavramlar ve tanımlar ünitesini seçtik.
Projemiz kapsamında 5. sınıf geometrik kavramlar ve tanımlar ünitesindeki kavramların öğretilmesi ve pekiştirilmesi amacıyla hazırlanacak oyunumuz Minecraft Education uygulamasında labirent şeklinde oluşturulacak ortamda her yol ayrımına yerleştirilmek üzere tabelalar tasarlanmıştır. Tabela üzerinde yazılı olan kavram veya tanıma ait olduğu düşünülen ve farklı yönleri gösteren cevap levhaları olacaktır. Doğru cevabın olduğu yöndeki levhaları takip ederek labirent çıkışına ulaşabilecektir. Yanlış cevabın olduğu levha seçildiğinde ise çıkmaza girerek labirent girişine geri dönecektir.